You're one in a million.
Doğu'nun benzersiz güzelliğe sahip Keban Barajı'nın turkuaz rengindeki suların eşlik ettiği Pertek kıyısında usulca yükselen Pertek Termal Tesislerindeyiz. İş adamı Selahattin Şerefoğlu tarafından on milyon dolarlık bir yatırımla bölgenin en büyük tesisi olan Pertek Termal Tesisleri, termal suyunun getirdiği sağlığı sizlere sunuyor. Termal tesislerin yanı sıra Keban Baraj Gölü'nde jet ski, kano, deniz bisikleti ve mavi tur gibi aktiviteleri de yapabilirsiniz.
You're once in a lifetime. You made me discover one of the stars above us. You're one in a million. You're once in a lifetime.
Evet sevgili izleyenler, e, Tunceli'nin Pertek ilçesinde muhteşem bir termal oteldeyiz. O termal otelin genel müdürü İbrahim Bey ile birlikteyiz. İbrahim Bey, öncelikle bize kendinizi tanıtır mısınız? Daha sonra termal otelinde, termal otel hakkında bize bilgi verir misiniz?
Öncelikle tesisimize hoş geldiniz. Ben e, tesisin e, genel müdürü İbrahim Eren. Sizleri e, burada görmekten e, mutluluk duyduğumuzu belirtmek isterim. E, bölge itibariyle e, ilk olduğumuzu düşünmekle beraber daha geniş bir çanağa hizmet vermek e, niyetinde olduğumuzu size şöyle izah etmek istiyorum. Çünkü konum olarak Tunceli, Elazığ, e, Urfa, Diyarbakır, e, Gaziantep gibi e, Güneydoğu özellikle olmak üzere e, geniş bir çanakta e, misafirlerimize hizmet vermek istiyoruz. Hedeflerimiz e, koşulsuz müşteri memnuniyeti e, ve e, bunun e, da biz e, misafirlerimizden e, memnuniyet üzerinde daha ilerleterek, tesisimizi daha iyi anlatarak, bu da tabii ki bölge itibariyle e, bizi umutlandıran da e, şu ki e, lokasyon e, değiliz. Yani e, bu bölgede e, ciddi anlamda e, gerek ülkemize gerek de yurt dışı için temsil anlamında ciddi tesislerimizin olmadığını düşünmekteyiz. Bu beyanda da biz e, ilk olmaktan da mutluluk duyuyoruz. E, faydalar anlamında e, herkesin bildiği bir termal proje var. Herkesin bildiği bir kaplıca konusu var. Ama e, çok çeşitlilik var. E, biz e, aynı zamanda suyumuzu içerek de, hatta size bir ayranımızı da ikram etmek isteriz. Ayranımızın da içildiğini, termal ayran adını koyduğumuz ayranımızdan da size e, tattırmadan göndermeyi düşünmüyoruz. Projemizi e, tabii ki iç, iç pazarda olmak üzere aynı zamanda yurt dışına da yayma düşüncesindeyiz.